Twitter'ı sadece haber okumak için kullanıyorsanız aylık elli bin T L ve üzeri kazanma potansiyelinizi kullanmıyorsunuz demektir. Bugün sizlere bunu nasıl yapabilirsiniz anlatacağım. Bir de sizlere sadece beğeni, R T ve yorum yaparak nasıl beş yüz T L kazandım. Çekiliş değil bu arada. Onu göstereceğim. Çünkü bunu yaparak katıldığınız her kampanyada kazanabileceksiniz bunu. Yani kazançlı çıkabileceğiniz bayağı dolu bir bölümümüz var. O yüzden fazla vakit kaybetmiyoruz. Bir an önce videoya geçiyoruz. Haydi. Arkadaşlar diyorum ya, biraz da böyle girişimci ruhunuz varsa Twitter'ı sadece haber okumak için kullanmak şu yüzyılda pek yeterli değil. Demek istediğimi göstereyim. Bir iki gün önce şöyle bir tweet paylaştım. Tweet dizisi de diyebiliriz buna. Nasıl altı yedi haneli T L kazançlarına ulaşabilirsiniz diye Twitter üzerinden. Şimdi örneklerle gideceğiz beraber. Ondan sonra da kalan adımlara devam edeceğiz. Şurada yalnız bir şeye dikkatinizi çekiyorum. Hatta benim de yaptığım gibi bir işe gerek duymadan konforlu bir şekilde yaşama ihtimali verebilir. Böyle online kanallardan para kazanabilmek. O yüzden aklında ya sen yapıyor musun ki bize anlatıyorsun şeklinde bir yorumu yazma fikri olan varsa bence pek gerek yok. Zaten burada yaptığımı söylüyorum. Bakın bu kişi Sawyer Twitter'dan dört bin iki yüz elli neredeyse dolar kazanmış. Yani buradan gelir elde ediyor. Şimdi birkaç tane kanal göstereceğim. Onların yöntemlerini anlatacağım. Genel olarak Twitter'dan kazanma yöntemlerini. Ondan sonra da bir tanesine odaklanacağız. Burada bütün taktikleriyle anlatacağım sizlere. O elli bin T L ve üzerinde nasıl yapabileceğinizi yani anlatacağım. Şimdi aşağı inmiş olalım. Birinci kanalımız Unusual Videos diye bir kanal. Bunun yaklaşık bir buçuk milyon takipçisi var ve Twitter aboneliğinden kazanıyor. Birazdan konuşacağız. Şöyle içine gitmiş olalım Unusual Videos'un. Gördüğünüz üzere ilginç, komik, ilgi çekici falan böyle videolar paylaşıyor. Ama bunlar gördüğüm kadarıyla kendi videoları da değil. Bazıları viral gidiyor. elli dört bin beğeni almış mesela burada gördüğünüz üzere. Bazıları da daha azında kalıyor. Bu kanal genel olarak abonelik üzerinden kazanıyor ve şuraya görebiliyorsunuz az önce söylediğim gibi aylık beş dolar kişi başı onlara özel videolar ya da içerikler üretiyor. Şimdi geri dönmüş olalım, küçük bir hesaba bakın. Yaklaşık yüzde sıfır nokta beşi bile olsa buradan abonelik alanın gördüğünüz üzere yedi bin beş yüz kişi yapıyor. beş dolardan şu aylık kazancı görebiliyorsunuz. Devam etmiş olalım. nine gag diye komedi, caps'ler falan yapan bir kanal var. Bu çok büyük bir kanal. Dünyada takip edilen bir kanal zaten. Şöyle bir bakmış olalım. Bunun aboneliği yok. Ama şurada bir e-mail gördüm. Yani tahmini olarak buraya sponsorluk istekleri geliyor. Hani burada paylaşmak üzere ve burada onları paylaşıyorlar. Bu sponsorluklar da yine geri dönmüş olalım. Şöyle küçük bir matematiğini yapacağım sizlerle birlikte. Twitter'da ortalama sponsor ödemeleri yüz bin takipçide yüz dolar tweet başına. Ama bu finansal kripto alanıysa falan bu dört yüz beş yüz dolar belki de daha üzerine çıkabiliyor. Öyle söylemiş olayım. nine gag'de neredeyse on yedi milyon takipçi var. Sponsor ödemelerini tweet başına yani on yedi bin dolar falan yapıyor bir tane tweet'e eğer sponsorlu çalışırsa. Bu da ayrı bir yöntem tabii. Devam ediyorum. Üçüncü Uber Facts diye ayrı bir kanal var. on üç milyon takipçi var. Bu da abonelik üzerinden çalışıyor. Tekrar açmayacağım. Bunun daha da düşüğünü aldım. sıfır yirmi beşini, ellisini değil de abone olabilecek sayısı. otuz iki bin, neredeyse otuz üç bin. Bu da aylık yüz altmış üç bin dolar gibi bir rakam yapıyor. Devam ediyorum. Ayrı bir örnek affiliate, yani iş ortaklığı üzerine kazanma şekli var. Bu da Vario altmış dört diye bir kanal. Bunun da yaklaşık bir nokta bir milyon takipçisi var Ve gördüğünüz üzere affiliate diyorum. Yani bir şirketten ya da birçoğundan, oyunlardan genelde alıyor. Belli bir komisyon alıyor bu oyunlar satıldığı zaman. Ortalamayı vurdum ben. Hani genel bakıyorum. Normalde takipçi sayısının yüzde üçü ya da beşi gibi satış yapılır. Hani genelde böyledir. Hepsi almaz doğal olarak. Hani rakamları bayağı düşerek konuşuyorum. on dolar diyelim genel ortalama bir oyun ya da bundle, hani grup şeklinde satılan oyun. Bunun yüzde onuyla yüzde yirmi arası komisyon verilir. Genelde bu link alındığı zaman böyledir. Birazdan bunun detayına ineceğiz aslında, onu da söylemiş olayım. yüzde üçü bile almış olsa şu komisyon yüzdesinin yüzde onundan ve on dolar desek hani oyunlara otuz üç bin dolar gibi bir rakam yapıyor ayın sonu bittiğinde. Yani bu yöntemlerin gerçek olduğunu görebiliyorsunuz. Hatta en sonuncuya da bakalım. Tarih üzerine bilgiler paylaşıyor. Historian Pix diye. Aboneliği var. sekiz dolar bunun aboneliği de. on dokuz bin beş yüz sıfır nokta yirmi beşini aldım direkt ben. Hani matematik yapıyoruz şu an. Yaklaşık neredeyse seksen bin dolar yapıyor aylık. Şimdi bu rakamların çok daha azı bile olabilir ama yarısı, hatta çeyreği bile olsa çok güzel bir getiri demek oluyor zaten. Bizim bugün odaklanacağımız şu. Yani affiliate işi, iş ortaklığı. Ama size bu fikri verip böyle havada bırakmaktansa daha odaklı gitmeyi, bir fikir vermeyi de planlıyorum burada. Kendim bu içerikleri komik, ilginç ve yararlı bulduğum için sizlere de belki böyle bir kanal yapmak hoşunuza gidebilir. Buradan para kazanmayı düşünebilirsiniz diye anlatmak istiyorum. Onlar da hayvan videoları. Şimdi diyeceksiniz ne alaka, bundan nasıl para kazanabiliriz? Bir de iş ortaklığı yapacağız. Hayvanlarla mı iş ortaklığı yapacağız? Böyle sorularınız olabilir kafanızda. Ama merak etmeyin, şimdi hepsini cevaplayacağız. Önce az önce yaptığımız gibi birkaç örnekle gidelim. Benim de videolarını izlediğim kanallara bir bakalım. Birinci kanalımız bu. Yog diye bir kanal. Görüyorsunuz üç binin üzerinde bir paylaşımı var. Neredeyse bir milyona doğru gidiyor. Burada arkadaşlar hem komik hem işte tatlı hem ilginç hayvan videoları paylaşıyor. Bu videoların kendisine ait olmadığı belli. Hani yani kendisinin değil, hepsi onun olamaz değil mi? Ama internet üzerinden toplayıp işte Twitter'da bunları paylaşıyor. Bakın bazıları viral gidiyor. Gördüğünüz üzere bunu sabitlemiş. sekiz yüz bin beğeni. İzlenmeyi geçiyorum bak, sekiz yüz bin beğeni buradan alınıyor. Aşağı inelim, bakın görebiliyorsunuz hep benzer videolar. Bazıları işte bin beğeni bile gayet güzel. Bazıları okey, bazıları viral gidiyor az önce gördüğünüz gibi. Ama genel olarak bin beğeni arasında, hatta bazıları işte beş bin vesaire iki bin. Hani bu şekilde alıyor. Şimdi bunun yaptığı gördüğüm kadarıyla buradan para kazanma yöntemi görüyorsunuz abonelik. Ne kadar bakalım. Onlara da özel içerik üretiyor. dört dolarlık. E şu neredeyse bir milyonun yüzde birini bile alsanız buradan güzel bir para tahminen kazanıyor. Bakın burada çok önemli bir nokta var. Diğerlerine geçmeden önce bunu söylemek istiyorum sizlere. D M for credit and removal. Bu videolar ona ait olmadığı için şunu demeye çalışıyor. Bana işte kredi sizlerin isminden bahsetmem için ya da bunu kaldırmam için bu videoları yazabilirsiniz. Video size aitse. Bunu yapıyor. Şimdi ben krediyi önden önden verme taraftarıyım. Yani insanların videosunu kullanıyorsanız bunun aşağısına şu kanaldan bu kanaldan falan diye yazın. Çünkü buradan para kazanıyor belli ki, aboneliği var değil mi? O yüzden bu şekilde yapacaksanız bu kısım gerçekten çok önemli arkadaşlar. Hani yiğidi öldür hakkını yeme, iki tarafta kazansın. Sen bu videoyu kullanıp kazanıyorsan karşı taraf da kazansın.
Onun da linkini, onun da ismini, cismini koy ki onlara da giden olsun, onu da izleyen vesaire olsun. Bakın başka bir tane Nature is Amazing diye. dört nokta dört milyon. Güzel. Burada da abonelik var. Bakalım ne kadar yapıyormuş. Bu da iki dolar aboneliği. Daha cüzi tutuyor. <laughs> Yeterince kişi takip ettiği için totalden kazanıyordur diye tahmin ediyorum. Yine aşağı indiğiniz zaman işte hayvan videoları gördüğünüz üzere birçok ilginç doğaya özgü videolardan bahsediyoruz. Hani yani bir yerlerden buluyor bu videoları ve buraya koyuyor ilginç bulduklarını. Bu şekilde düşünebilirsiniz. İnternet derya deniz zaten. Ve buradan abonelikle kazanıyor. Şimdi son bir sayfa daha göstereyim. Neden kedi almalısınız diye ayrı bir sayfa. Yine aboneliği var. Yine görebiliyorsunuz. Bakalım bunun fiyatına da dört dolar. Bakalım dört nokta bir milyon, gayet güzel. Ve kendi ürünlerini de sanırım şurada satıyor. should have cats nokta com diye Shopier'da açmış olması lazım. Bir tane dükkanı var. Neyse. Bakın aşağı indiğinizde kedilerle ilgili, özellikle kedilerle ilgili videolar, resimler, içerikler paylaşıyor. Ama söylediğim üzere ona ait değil. Şimdi biz abonelik üzerinden gitmeyeceğiz. En azından başta yapmayacağız çünkü bunun bir sebebi var. Çünkü abonelik açmanın şartları var arkadaşlar. YouTube'da nasıl şartı var onun gibi. Blue abonesi olmak, aylık o ücreti veriyorsunuz. En az on bin takipçiye sahip olmak, son üç ayda her ay beş milyon görüntülenme almış olmak, son üç ayda her ay en az yirmi beş tweet atmış olmak ve Stripe hesabı sahibi olmak. Türk içerik üreticilerinin önüne duvar çıkıyor zaten diyor. Bunu yapamıyoruz yani Stripe hesabımız olmadığı için. O zaman biz buradan nasıl para kazanacağız? İş ortaklığı demiştim. Yalnız buna gelmeden önce sizlere başta bahsettiğim bonus vardı ya, Twitter'dan nasıl beş yüz T L kazandım, bir like, R T vesaire yaparak, bunu göstermek istiyorum. Ama ana konuya devam etmek isterseniz şuradaki dakikaya ilerleyebilirsiniz. Geçenlerde bir video yapmıştım Twitter'dan bunu nasıl yapabileceğinizle alakalı. Yani like, beğeni, R T vesaire bunları yaparak nasıl buradan token elde ediyorsunuz, sonra gidip satabiliyorsunuz. M E X C'de listeli bir token aynı zamanda bu. Bir tane kampanyasına katılmıştım. Oradan sonuçları en başta verdiğim gibi elde ettim. Şimdi videoda göstereyim nasıl yaptığımı. Bakın kampanyadan claim tuşuna bastım katıldığımdan, çünkü bitti kampanya. Aşağı indim, bakıyorum yedi yüz yetmiş iki tane B N Y token vermiş bana. Tekrar o kullandığım Twitter'ı bağlıyorum buraya. Twitter'ımı açıyor. Buraya işte authorize diyorum, izin veriyorum. OK dedi. Otomatik geri dönüyor ve şu an claim'e tekrar basabiliyorum. Hani bağladığım için. Geri döndüm. Claim Rewards tuşu çıktı. Tıklıyorum arkadaşlar üstüne. MetaMask'im açılacak burada. Aşağı iniyorum. Onayla diyeceğim şimdi. Evet, başarılı bir şekilde aldım buradan tokenları. MetaMask'i bir açayım şimdi, göstereyim sizlere. Tokenlara bakıyoruz beraber. Gördüğünüz üzere yedi yüz yetmiş iki B N Y token hesabıma yatmış. Ve burada direkt M E X C'den baktığımızda U S D T paritesinde sıfır nokta sıfır on dokuz olduğunu altı nokta kırk dörtte atmış burada görebiliyorsunuz. Bunu MetaMask üzerinde Base ağında çalışıyor. Yolladım B N Y tokenları buraya ve burada satabildim. Yaklaşık on beş dolar. Ne yaptım? Like, R T ve yorum yapmıştım. Bir önceki videoyu izleyenler hatırlayacaktır zaten. İşe yaradığı için hazır Twitter'da da bir konu yapıyoruz. Bundan bahsedeyim istedim. Çünkü buradan aplikasyonuna basarak girebiliyorsunuz. Yukarıda Twitter'ınızı ve MetaMask'inizi bağlamanız lazım bunlar için. Gördüğünüz üzere bu past, daha önce yapılmışlardan ben şuradaki beşinciye girmiştim. Aktif olanlara bakalım. Onlara da katıldım ama size göstermiş olayım. Şu an şansınız var. Çünkü bir tanesinde iki günü var. Yaklaşık bir gün kalacak ben bu videoyu paylaştığım zaman. Bunda da işte dört gün falan kalacak. İşte aynı şekilde buna katılmak için Participate tuşuna basıyorsunuz. Çıkan ekranda tweet'e gidip bildiğiniz like, R T ve yorum yapıyorsunuz. Bitti. Bu kadar. Katılmış oluyorsunuz. Sonradan şu gün bittiğinde check campaign diyorsunuz. Totalde elli iki bin tane B N Y veriyor. Burada da yaklaşık elli bin tane B N Y var. Yani buradan belli bir kısmını alacaksınız katılanlar olarak. Bu şekilde. Ha bu arada buraya katıldığım hesap yan Twitter hesabı. Görebiliyorsunuz burada otuz üç tane takipçisi var. O kadar. O da kim takip ettiyse artık. Yani ana hesabımla yapmıyorum bile bunu. Ona rağmen beş yüz T L'lik almışım. Bakalım ikinciden ve üçüncüden ne kadar gelecek. Yani bunu herkes yapabilir ama genelde bu tarz sitelere ben yan hesapları bağlıyorum. Ne olur ne olmaz diye. Bilmiyoruz, en güveniliri bile olsa. Şimdi biz aboneliği yapamıyoruz. E o zaman affiliate yani iş ortaklığı bir yöntem olabilir. Bugün ondan bahsedeceğim. Nasıl yapabilirsiniz, nasıl bulabilirsiniz, nasıl böyle hayvanlar üzerine bir Twitter hesabı açıp bu videoları paylaşıp buradan para kazanabilirsiniz. Aboneliğiniz olmasa bile. Bunu göstermiş olacağım şimdi. Bakın burada bir nokta bir milyon hesapla yüzde üç nokta beş arası ne kadar demiştik? Aylık otuz üç bin dolar kazanma. Ben cüzi tuttum gördüğünüz üzere bin beş yüz dolar tuttum. Yani elli bin T L ve üzeri dedim sizlere bunu. Bunun kazanılması tabii ki şuna göre çok daha kolay. Çünkü daha bir de başlangıçta olacaksınız değil mi? Şimdi ben sizi ChatGPT'ye götüreceğim. Neden olduğunu da anlatayım onun üzerinde. Gördüğünüz üzere bakın burada ne yazdım? Bunu Türkçe'de yazabilirsiniz. İş ortaklığı ya da affiliate programı şeklinde yazabilirsiniz. Bana dedim on tane girilebilen linkleriyle birlikte affiliate programı verir misin? Hayvanlar için. Affiliate programından kastımız şu. Sizin bir sosyal medya hesabınız var. Bunun üzerinden bir siteye üye oluyorsunuz. Yani affiliate oluyorsunuz, iş ortağı oluyorsunuz. Size bir link veriliyor ve bu linki paylaştığınızda bundan satın alırsa insanlar yüzde beş, yüzde on, yüzde yirmi bazen komisyon veriliyor size. Bu bir kişiden çok büyük bir rakam etmeyebilir ama totale vurduğunuz zaman güzel bir sonuç demek olabiliyor. Az önce gösterdiğim otuz üç bin dolar örneği gibi. Bunu yazdığınız zaman arkadaşlar artık ChatGPT online bulabiliyor bu bilgileri. Görebiliyorsunuz hatta burada da. Bakın birçok seçenek bulmuş, ben on tane yazmasını istedim. Şöyle bir bakalım. Bazılarında yazıyor komisyon oranlarını vesaire. Bunda mesela yüzde dört veriyormuş her satış için. Şuradan kayıt yaptırabiliyorsunuz. Gidip işte sitenizi veriyorsunuz, isminiz, cisminiz, e-mailinizi veriyorsunuz, bitiyor. Sizin linkinizden gelip almış olan total rakamın yüzde dördü size komisyon olarak geliyor. Bunu genel olarak banka hesabı üzerinden yapıyorlar ama şirketine göre değişiyor. Buradan kayıt olduktan sonra onu biraz araştırmanız lazım birçok seçenek olduğundan. Yalnız gözüme bir şey çarptı. Bakın şu aşağı iniyorum. Vetster Affiliate Program var. impact nokta com üzerinden kayıt yaptırabiliyor musunuz? otuz dolar veriyor her online veteriner randevusu için. Yani bunu yaptığı zaman bir insan otuz dolar veriyor. Siz de hani hepsini seçmeyeceksiniz zaten. Bir tane size en çok yarayabileceği seçeceksiniz. Bunu neden yapıyoruz? Çünkü kanalımız, yani o Twitter hesabı hayvanlar üzerine olacak. Bunu izleyen genel olarak hayvanları sever, hayvan severdir. Yani bir köpeği, kedisi vesaire olabilir evinde. Bu yüzden de zaten böyle bir şey sunacağız karşı tarafa. E otuz dolar diyelim. Aylık çok fazla bile yapmanıza gerek yok. bin beş yüz dolara ulaşabilmek için elli kişi, bakın milyonlarca diyorum tabi, oraya gelene kadar biraz daha zaman alacak ama online olduğu için bu tarz rakamlara ulaşma şansınız daha yüksek. Bir taktik de vereceğim onunla alakalı. elli kişi şuradan aylık gelmiş olsa siz zaten elli bin T L'nin üzerinde bir kazanç elde ediyorsunuz. Şuradan sadece bu online randevuyu aldı diye bir seçenek değil mi? Linkleri hani böyle internete gidip araştırmanıza bile gerek yok artık. ChatGPT'ye verdiğiniz bu soruyu yazdığınız zaman size bütün listeyi çıkartıyor. Bundan elli tane de isteyebilirsiniz, yüz tane de isteyebilirsiniz. Hayvan konusu çokça bilinen bir konu çünkü. Bir tane taktik vereceğim demiştim sizlere kanalınızı hızlı büyütebilmeniz için. O da nedir arkadaşlar? Kendi konunuzla alakalı büyük kanalları, onların postlarına benzer videoları yorum olarak post yapıyorsunuz. Demek istediğim şu. Bakın ilk videoya geldik, sabitlenmiş bile. Burada bir ayı videosu var gördüğünüz üzere. Üzerine tıkladığınız zaman aşağı iniyorsunuz ve daha ilk kişi ayılarla alakalı bir video paylaşmış bile. Gördüğünüz üzere bin like buradan almış ve bakıyorsunuz seksen dört bin. Yani bu şekilde bile büyütmüş olabilir kanalını. Hani gelip bu büyük kanallara yorum yapıyor. Ve bu kanalı takip ediyor. Bildirimleri de açıksa geldiği gibi bu tarz bir yorum yapıyor. Geldiği gibi videoyu paylaşıyor. En hızlı şekilde yukarıda görünebilmek, daha fazla kişiye ulaşabilmek için. Hatta bu taktiği sadece o uygulamıyor. Şöyle bir aşağı inmiş olalım. <laughs> Görebiliyorsunuz. Birçok ayı videosu sadece bunun aşağısında var. Anca bunları geçtikten sonra normal insanların yorumlarına falan ulaşabilirsiniz. Hala da devam ediyor gördüğünüz üzere. Bu taktik bayağı kullanılıyor anlayacağınız üzere. Evet yani böyle arkadaşlar. Bunu kullanarak kendinize bir hesap açabilir ve buradan belli bir zaman sonra özellikle de büyük kitlelere ulaşmaya başlayınca aylık iyi kazançlar elde edebilirsiniz. Yani o söylediğim elli bin T L şunlara baktığımız zaman çok daha düşük bile kalabilir yanında. Ve bununla birlikte burada paylaştığım bilgileri yararlı bulduysanız beğen tuşuna tıklamayı ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Onun dışında bu tarz hızlı bilgileri Twitter'da da paylaşıyorum. Onun linki de aşağıda. Beni oradan da takip edebilirsiniz. Şimdilik kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda da görüşmek üzere. Hoşça kalın.